Oo, harika.
Oh my God.
Bugün okulda saklambaç oynadık Doruk'la. Toprak Ali gitti okulun arkasından saklandı, geldi, sobe yaptı.
Oo.
Sonra da giderken benim öğretmenimi gördüm. Öğretmeni gördüm. Bizim sınıftaki öğretmeni.
Eve mi gidiyordu o da?
Hı hı.
Sonra sobe yaptı. Doruk diyor sen diyor hile yaptın diyor.
Neden?
Doruk da yenilgiyi kabul edemedi. Değil mi Toprak Ali? Aslında hile yapmamış. Toprak Ali gitmiş saklanmış. Sonra koşarak gelmiş sobe yapmış.
Zaten öyle yapılması gerekiyordu yani.
Ben de Doruk bulamadı beni.
Bulamadı mı? Aa, çatır çatır olmuş abi.
Bir yerler pişmiş gibi valla.
Hmm.
Mis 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 mis.
İstemiyorum.
Yoğurt yoğurt.
Ha, tamam işte.
Bunu bakalım kim yiyecek? 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Çok saçma bir yemek stili yapıyorum şu anda.
Pilav istemem. Pilav istemem.
Neden o?
Bundan istiyor musun limonata gibi bir şey? Toprak Ali.
Yok bunda yok. Bir iki tane var, ondan bir şey olmaz.
Toprak Ali limonata istiyor mu?
İstemem.
Pilavı neden sevmedim onu?
Ya da verdin onu be.
Ne bileyim ben de onu. Daha şeyini Hakan'ın nişandan. Ay Hakan diyorum, Ahmet canım.
Limonata.
Dökeyim mi bardağı azıcık sana? Belki isterse diye. Ekşi limonata.